Number1 TV ekranlarında Patlıcan'ın maalesef bugünkü de sonuna geldik. Hakan Hatipoğlu bizlerle birlikteydi. Var mısın yok musun yarışmasında yeniden bunu söylemek istedim. Çok keyifli bir program oldu benim için.
Teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Ne güzel ki kendi yaşıma yakın birisini bugün ağırladım. <laughs> Hep kendimden büyükler geliyordu programda. Çok da teşekkür ediyorum sana geldiğin için. Çok da güzel şeyler paylaştık program içerisinde. Ama son olarak sen neler eklemek istersin?
İlk olarak ben de çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkürler.
Çok keyifli bir program. Gençlerle ilgili bir program. Ben de gencim. Kendimi burada daha da genç hissettim hatta.
Evet. <laughs> Ne güzel.
Sizin gibi güzel bayanın yanında.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ben burada insanlara yani şunu söylemek istiyorum. Senistersen.com'a bekliyorum bir kere herkesi. Çünkü çok önemli bir proje.
Hı hı.
Çok amatörce yapılan ama ciddi güzel dokunuşları olan bir proje.
Evet. Evet.
Gönüllü olan, engelli olan herkes senistersen.com'a bekliyorum.
Hı hı. Hı hı. Bunu özellikle ben de buradan size söylemek istiyorum. Zaten kendi programım içerisinde bildiğiniz gibi az çok tanıyanlar biliyorlar. Sosyal sorumluluk projeleri benim için çok önemli.
Evet, siz de zaten bize üyesiniz.
Birçok.
Onu da bahsetmek isterim yani.
Evet. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, benim için gerçekten çok özel. Türkiye'de olan bütün organizasyonların davetiyeleri geldiği zaman ya da organizasyonlar hakkında bilgiler bize mail olarak geldiği zaman sosyal sorumluluk projeleri benim için her zaman üsttedir.
Hı hı hı.
Çünkü bir şekilde ucundan tutmanız gerekiyor. Madem bu kadar fazla bir medya içerisinde elinizde 4 tane organ var, bunların hepsine bir şekilde destek vermeniz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Senin yaptığın çalışma da bence çok özel. Bu anlamda da bundan sonra bizim çok fazla desteğimiz olacaktır.
Çok sağ ol.
Bunu da söylemek istiyorum sana.
Çok teşekkür ediyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Sorunlar üstüne gidildikçe çözülüyor ve ülkenin sorunu hepimizin sorunu. O yüzden özellikle insan odaklı projelerde ya da sorunlarda biraz daha duyarlı olarak bunların son bulmasına yardımcı olabiliriz.
Hı hı. Doğru söylüyorsun. Herkesi bekleyelim. Bir daha söyleyelim internet adresini.
Evet. Senistersen.com.
Evet, senistersen.com arkadaşlar. Buradan tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Yardım etmek istiyorsanız da tabii ki buraya sadece kısaca tıklamanız yeterli. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni dönemde başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah yakında yeni özel projelerde seni göreceğiz. Öyle de görünüyor zaten. Ama bunları söylemedik.
İnşallah.
Bunlar biraz sürpriz olsun ama yine de çok güzel projeler içerisinde seni göreceğimizi düşünüyorum ben.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Yeni dönemde tekrardan başarılar. Bildiğiniz gibi hafta içi her gün 4 ile 5 saatler arasında sizlerle birlikte oluyoruz ve başka bir patlıcanla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.